Ben şirketlere otomasyon satarak binlerce dolar para kazandım ve aynısını yapmak istiyorsan senin ihtiyacın olan şey sadece sistem ve bilgi. Sistemi çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. İlk olarak sıfırdan başlıyorsun ve N sekiz N gibi bir araca kaydoluyorsun. Sonra iki üç gün boyunca bu araçları kurcalıyorsun. Örnek akışları inceliyorsun. İş dünyasında hangi problemleri çözdüklerine bakıyorsun. Sonrasında bir niş seçiyorsun. Örneğin üretim, e-ticaret veya danışmanlık olabilir bunlar. Seçtiğin sektörlerde sık tekrar eden işleri buluyorsun. Sonrasında bunun için on on beş şirketin hatta web sitesini gezebilirsin. Ne tür formlar, iletişim alanları ve süreçler kullandıklarını inceliyorsun. Sonrasında listeyi çıkartıyorsun, ekran görüntüsü alıyorsun ve bunu bir kontrol listesi olarak saklıyorsun. Şimdi bu şirketlerin hangi süreçlerin otomatikleştirebileceğini belirliyorsun. Mesela teklif toplama, e-posta gönderme, raporlama olabilir. Sonra bu problemler için N sekiz N'de benzer iş akışlarını buluyorsun. Burada zaten binlerce şablon var kullanabileceğin. Örneğin şablonlar içerisinde Google Sheet ve Gmail entegrasyonu buluyorsun. Kendi sektörüne göre düzenliyorsun. Küçük bir demo oluşturuyorsun. Loom videosu ile birlikte iki dakikalık otomasyonun ne yaptığını gösteriyorsun. Yüzünü göstermek zorunda değilsin. Ve şimdi potansiyel müşterileri bulma zamanı. Apollo, LinkedIn veya Google Maps'e giriyorsun. Sektör ismini yazıyorsun ve yirmi şirketlik bir liste oluşturuyorsun. Sonrasında kısa bir mesaj oluşturuyorsun. Merhaba, ben iş süreçlerini otomatikleştiren küçük sistemler geliştiriyorum. Size haftada beş saat kazandırabilecek bir örnek göstermemi ister misiniz? İlk birkaç kişiyle ücretsiz deneme yapıyorsun. Geri bildirimlerini alıyorsun ve iş akışını geliştiriyorsun. Sonrasında eğer sonuç varsa aynı sistemi kopyalıyorsun ve yeni firmalara sunuyorsun. Ve beğenen olursa da kurulumu ücretli hale getiriyorsun. Bir projeyi sattığında o aslında senin ilk portföyün olmuş oluyor. Sonra her müşteriye göre kolayca uygulanabilir olması gerekiyor ve bir sonraki adımda ise satışları büyütmek var. Farklı sektörlerde denemeler yapıyorsun. Hangi akışların daha çok işe yaradığını görüyorsun ve örneğin en çok ilgi üretim sektöründen geliyorsa orada üç dört tane daha sistem oluşturuyorsun. Sonrasında freelancerları ve otomasyon kurucularını buluyorsun ve senin sistemlerini aynen kurgulamalarını sağlıyorsun. Böylece sadece sen değil, bir ekip olarak aslında herkes senin otomasyonlarını farklı yerlere kurmaya başlıyor. Her hafta küçük geliştirmeler yapıyorsun. En çok talep gören şeyleri ön plana çıkartabiliyorsun ve üç ay sonunda on on beş şirkete satış yapmış hale geliyorsun. Ve tam olarak bu noktada da senin sıfırdan kurmuş olduğun otomasyon sistemi artık senin tam zamanlı işine dönüşüyor. Sense sadece ölçekleme ve yeni paketler sunmaya başlıyorsun ve tutarlı oluyorsun, sistemi geliştiriyorsun ve doksan gün içerisinde otomasyonlarla gelir kazanan birisi haline geliyorsun. Baştan sona sistem bu şekilde. Abone olmayı unutmayın, sorularınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.